Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. TYT soru tahmin videolarımızın 18. videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bakalım bu soru tahmin videosunda neler varmış. Hemen soru çözümüne başlayalım. Birinci soruda bir dünya haritası görüyorsunuz arkadaşlar. Taralı alanlar verilmiş. Şimdi mesela bu alanlara baktığınız zaman gözünüze ilk çarpanlar neler oluyor arkadaşlar? Bak mesela burada ne var? Hemen Victoria Çölü. Şurada ne var? Sahra Çölü. Burada ne var? Gobi Çölü. Şu alanda işte Orta Asya çölleri dediğimiz Kızılkum Çölü ya da Karakum Çölü diyebilirsiniz. Şurada Kalahari Çölü. Şurada Atakama Çölü yer alırken şu alanda da ne var? Arizona Çölü yer alıyor arkadaşlar. Tamam. Yukarıdaki haritada renklendirilerek gösterilen alanlardaki yer şeklinin oluşumu ve şekillenmesinde aşağıdaki dış kuvvetlerin hangisi daha etkilidir? Çölde yer alan durumları arkadaşlar hangisi dış kuvvetlerin hangisi daha fazla etkili? Şimdi çölde bitki örtüsü olmadığı için en etkili dış kuvvet burada kim olacaktır? Rüzgar olacaktır. Akarsu demiş. Su yok zaten burada. Dalga ve akıntı, iç kesimler. Burada dalganın ne işi var? Yeraltı suyu. Az önce dedik zaten kurak bir bölgede yer aldığı için arkadaşlar yine suyumuz az. Buzul hiç değil. Burada doğru cevabımız ne oluyor? A seçeneği rüzgar olmuş oluyor. Tamam. İkinci soruya gelelim. İkinci sorumuz ne diyor? Bu özelliklerle aşağıdaki bitki toplulukları eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır demiş arkadaşlar burada. Şimdi tayga, step, savan, maki, kaktüs verilmiş. Yazları yağışlı, kışları sıcak ve kurak geçen iklim bölgesinin bitki topluluğudur. Bak dikkat et, yaz yağışlı, kışlar sıcak ve kurak geçiyorsa arkadaşlar şimdi burada bir savan diyebilirsin. İki yaprak döken ormanlar diyebilirsin. Tamam. Çünkü bu iki iklimde vardır. Birisi musondur, diğeri ise savan iklimidir. Tamam. Ona göre bir ayrım yaparız. Yazları kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen iklim bölgesi topluluğudur. Bu hangi iklim? Akdeniz iklimi. Akdeniz ikliminde ne var? Kızılçam ve maki yer alır arkadaşlar. Tamam. Yıl boyu kuraklığa dayanıklı. Yıl boyu diyorsa arkadaşlar burası çöl artı ne var çölde? Kaktüs var. Yıl boyu soğuğa dayanıklı. Sert karasal. Çünkü kutupta biliyorsunuz bitki yok arkadaşlar. Sert karasalda kim var? Tayga ormanları yer alırken. Bir de hani yıl boyu soğuğa dayanıklı dediğim mesela tundrada soğuktur hocam diyebilirsin. Fakat burada yıl boyu bitki yok arkadaşlar. Yılın sadece belirli aylarında bitki var. Yani yaz aylarında var. Şimdi bakalım. Burada tayga. Nerede tayga?
Evet, burada var. Doğru. Yıl boyu kuraklığa dayanıklı bitki. Kaktüs var mı? Var. Ne dedik? Yazlar kurak, Akdeniz, Kızılçam ve maki var mı? Var. Şuraya ne demişiz? Savan veya yaprak döken orman. Yani muson veya savandı. Ne demiş burada? Savan. Burada ne yok arkadaşlar? Step yok. Step dediğimiz şey nedir? Bozkır'dır arkadaşlar. Bunlar bozkır. Şöyle şuraya yazayım şöyle bozkır'ı. Bozkır da şu. Baharda yeşerip yazın kuruyan cılız otlardır arkadaşlar. Tamam. Evet. Şimdi gelelim 3. soruya o zaman. 3. Aşağıdaki nüfus dağılışı ve bu dağılışta etkili olan temel faktör eşleştirmelerinden hangisi doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi nüfus dağılışı temel faktör. Bize doğruyu soruyor. Asya kıtasının kuzeyi seyrek nüfusudur. Bunun temel sebebi bakımıdır. Hayır arkadaşlar. Bunun Asya kıtasının kuzeyinin temel sebebi bakı değil. Cevap burada kuraklıktır. Tamam. Kuzeybatı Avrupa yoğun nüfusludur. Evet, doğru. Yeryüzü şekillerinden dolayı mı? Hayır. Bunun temel sebebi nedir? Sanayi artı göç. Bunlarla alakalı bölge sorularıyla alakalı seyrek nüfuslu yerlerle alakalı hani bir video yapmıştım. Onu şuraya bırakırım arkadaşlar, izlersiniz. Yani en çok çıkan bölge soruları içerisinde yer alıyor aslında. Amerika kıtasının kuzeyi seyrek nüfusludur. Bunun temel sebebi ulaşım değildir arkadaşlar. İklimdir. Yani bu da aşırı soğuk diyebilirsin buna. Tamam. D'ye gelelim. Avustralya'nın orta batı kesimlerinde nüfus seyrektir. Yeryüzü şekilleri. Orta ve batı kesimlerinde nüfusun seyrek olmasının temel sebebi kuraklıktır. Ne var burada? Victoria Çölü yer alıyor arkadaşlar. Bu da yanlış. Grönland adasında nüfus seyrektir. Sebebi nedir? Evet, iklim. Burada doğru cevabımız nedir arkadaşlar bizim? E seçeneğidir. Evet, güzel bir soru. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza geçelim şöyle arkadaşlar. Evet, ne diyor dörtte? Aşağıda Batı Anadolu ve Doğu Anadolu akarsu rejimleri verilmiştir. Tamam. Akarsu rejimi incelendi. Aşağıda hangisi söylenemez? Şimdi Batı Anadolu dediği şu kırmızı arkadaşlar. Burada belirtmiş zaten. Kesik çizgilerle gösterilen de Doğu Anadolu'daki akarsular. Şimdi şekli verilen grafiği incelediğimizde arkadaşlar bakınız Batı Anadolu'daki akarsular yazları kuruyor. Dikkat edin, yazları çok akımları düşüyor. Bunun temel sebebi nedir? Yağışların azalmasıdır arkadaşlar. Ve dikkat edin, Mart ve Nisan aylarında şeyler artıyor. Akım grafiği artıyor. Yani mesela şöyle diyebilirim, mesela burada kar erimeleri olmuş da diyebiliriz. Şu alanda mesela Doğu Anadolu'daki akarsulara dikkat edin. Burada Haziran Temmuz ayında şeyler artmış. Bunun temel sebebi şudur. Yaz yağışları. Tamam, burada yaz yağışlarından kaynaklı arkadaşlar ne oluyor? Rejim artıyor. Tamam. Rejimleriyle alakalı. Batı Anadolu akarsu'nun havzasında yazın akım daha azdır. Evet doğru, söylenemez diyor. İki akarsu'nun akımında en fazla olduğu mevsim farklıdır. En fazla olduğu mevsim birinin yazdır, diğerinin ise arkadaşlar nedir? İlkbahardır. Tamam, doğru. Doğu Anadolu akarsu'nun akımı ilkbahar ve yaz başlarında fazladır. <clears throat> Bakalım. Doğu Anadolu akarsu ilkbahar ve yaz başları Haziran. Tamam, fazladır. Doğru. Batı Anadolu'daki akarsuyun akımı Mart-Nisan ayları arasında en fazladır. Batı Anadolu Mart-Nisan, evet fazla. Doğu Anadolu'daki akarsuyun havzası daha geniştir. Şimdi arkadaşlar buradan havzasının geniş veya dar olduğunu anlayamazsınız. Bu yanlış. Burada doğru cevap nedir? E seçeneğidir arkadaşlar. Çünkü burada rejim diyor sana. Rejim direkt iklimle alakalıdır arkadaşlar. Tamam. Evet, gelelim 5. soruya. 5'te bize bir Türkiye haritası verilmiş. Bir Türkiye haritası görüyorsunuz. Ne diyor burada? Dünyanın günlük hareketinin sonuçlarından biri gölge yönünün ve boyunun gün içinde değişmesidir. Evet. Buna göre haritadaki gibi yaklaşık aynı enlemde bulunan kentlerden Nevşehir'de güneş ufukta tam tepeye çıktığında hangi kentlerde cisimlerin gölgesi kuzey batıya düşer demiş arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yapalım. Durun, şuradan kağıdım vardı boş. Onu çıkartayım hemen. Mesela şurada onun çözümünü yapalım. Şimdi mesela <clears throat> şurayı alıyor değil mi? Şimdi güneş ufukta dediği için arkadaşlar en tepede nerede? Şurada. Burası neresi? Nevşehir. Tamam. <clears throat> Burası Nevşehir. Şimdi güneş Nevşehir'den önce kimde doğmuştur? Mesela en erken Muş'ta doğmuştur. Sonra Bingöl'de, sonra Nevşehir'de, sonra Afyon'da, sonra Manisa'da doğuyor. Şimdi şöyle diyelim. O zaman şu alanda bak şurada, yani şöyle çok şey yapmadan şu alanda kim var? Bingöl. Şurada kim var? Muş var. Nevşehir'den önce şurada kim var? Afyon var. Şurada kim var? Manisa var arkadaşlar. Ya bu arada hani çünkü şuralara doğru yazmıyorum. Çünkü Türkiye'yi düşünün. Saat Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında da 76 dakikalık bir zaman farkı var sonuç olarak. Yani şimdi burada 0, 6 ya da 18 dersen buraya arada 6 saatlik bir zaman farkı olmuş olur. Bu da yanlış yapmış oluruz. Şimdi şurada bir çubuk var diyor. Tamam. Çubuğun en kısa gölgesi Nevşehir'deyken.
Şimdi güneş Manisa'dayken bu tarafa doğru düşer. Afyon'dayken bu tarafa doğru. Muş ve Bingöl'deyken gölge bu tarafa doğru düşer. Şimdi bize ışınlar nereden geliyor arkadaşlar? Işınlar bize güneyden geliyor. Tamam mı? Yani ekvatordan geliyor. Ekvatordan geldiği için yönümüz mesela şurası doğu, burası batı. Şöyle ifade et. Kuzey ve güney. Güneşin geldiği yön arkadaşlar güney. Bize ne soruyor? Yön kuzeybatıya düşer. Kuzeybatı yönü neresidir arkadaşlar? Burasıdır. Yani şu alan şöyle. Kuzeybatı. Kuzeybatıdan güneş nerede olması lazım? Afyon ve Manisa'da yer alması gerekiyor. Var mı şıklarda? Evet. Doğru cevabım nedir arkadaşlar? A seçeneğidir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.